Arkadaşlar dakika altmış iki, tam baskıyı kurduk. Sağlı sollu gelmeye başladık. Yusuf Sarı bireysel yeteneğini konuşturarak, içe kat ederek sağ taraftan sol ayağıyla çok sert bir vuruş yaptı. Yaya kadar gelip ve Mert'e çarpan topla gol oldu. Çok sert bir gerçekten.
İlk yarıdaki tek pozisyonları ya.
Yani yani aynen öyle.
Gol oldu o da yani.
Yarıdaki tek pozisyonları şu anda. Ve gol oldu. Sadece Rafa Silva'ya top gelince böyle bir şeyler bekliyoruz. Yusuf Sarı mesela bir anda bir şeyler yapabilerek gol atabildiğini gösterdi.
Yani ben Rashica'yı da şu an çok yetersiz buluyorum yani.
Kesinlikle öyle. Raşit Sarı yani evet, bal yapmayan bir arı gibi.
Yani artık ben izlemek istemiyorum ya. Sadece koşan bir kanat istemiyorum ben yani.
Bal yapmayan bir arı gibi, evet, yani koşuyor.
Çok zor.
Rashica koşuyor. Onur girdi. Yani her pozisyon geriyi düşünüyor. Bilmiyorum ya arkadaşlar. Dakika altmış dört. Şu an skor bir sıfır. Bakalım nasıl ilerleyecek.
Çok kötü ya.
Çok kötü ya.
İşte on beş dakikalık baskıda da golü bulamadık.
Ya gerçekten diyecek hiçbir söz yok Beşiktaş'a ya. altmışıncı dakikaya kadar gol atamıyorsan kusura bakma ya.
Tabii tabii. Oğlum dikkat, dikkat, dikkat.
Abi
Oo!
vurdurma.
Aha.
Hayır.
Ya bu ne ya?
Bu ne abi? Zaten adamın gideceği belliydi oradan zaten. Oynayacağınız topun ben içine kaydıyım ya. Allah kahretmesin sizi ya.
Çok kötü ya. Ya Beşiktaş gerçekten yani e, hiçbir şey yapamıyor. Artık üçüncülük üçüncülük de kalmasın ya abi, hiçbir şey yapmasın ki Avrupa'ya da gitmeyin ya.
Ya bırak üçüncülüğü ya. Ya şu,
Vallahi gitmeyin ya. Ya var ya yani konuşulacak çok şey var ama maalesef ne diyeyim ben bu takıma ya?
şu yediğimiz gole bak ya.
Ne diyeyim ya? Adam tek başına orta sahaya kadar topu sürdü.
Crespo orta sahada.
Sonra şurada pası verdi, gol attı, attırdı adam ya.
Bizdenkiler böyle gol atamaz biliyor musun?
Atamaz zaten, ben dedim ya, ya gol yersek bittik zaten.
Ha bak. Mert de üstüne gelen golü yemiş ya.
Baksana.
Hiç koşuyu tutmamış ki. Şuraya bak.
Ya böyle gol yenmez ki abi. Nereye yatıyorsun ki?
Tut yani çarpmışlar.
Çarpmış mı orada?
Mert'e, Mert'ten sektirmiş Mert galiba topu.
Abi yok ya. Üstüne gelen topu yemiş ya. Bak. Üstüne gelen topu yemiş ya.
Tabii tabii sektirmiş doğru.
Hani adamı vurdu yok. Dümdüz vurmuş adam. Bir öyle dursa topu tutacak.
Tabii tabii. Tabii canım. Bir şey söylemem.
Ulan girme işte beş kişinin arasına ya.
Salak işte.
Aha.
Abi yapmayın ya.
Lan Yusuf Sarı.
Masu, Masu yeme onu. Masu, Masu yeme.
Hadi Yusuf Sarı be. Vur! Vur! Yusuf Sarı! Yusuf Sarı! Bugün günlerden Yusuf Sarı saplaması. Sapla! Yusuf Sarı sapladı. Yusuf'u bulun demişler, Yusuf'u buldu. Yusuf Adana'da kuyuya düşmüştü. Başakşehir'de kuyudan çıkıyor. Paulista üzgün. Paulista üzgün. Bravo Yusuf. Galatasaray'ın yapamadığını Başakşehir yapıyor. Helal olsun. Sana bir şey diyeyim mi? Tamamıyla teknik direktöre yazar ha. Onur Bulu kaç dakikadır oyunda? Daha bir kere top ayağına değmedi ya. Bir kere ya. Orta saha. Chamberlain aşırı sırıtıyor ya. İlk yarıda da çok sırıtıyordu. Adam koşmuyor. Top ayağına gelsin istiyor abi.
Yusuf çek vur be. Çek vur be. Vur şimdi. Yusuf! Gol geliyorum diyordu be.
Abi o kadar baskı kurduk kurduk.
Yusuf Sarı.
Adamlar ikinci yarı bir kere geldiler ya.
Bir kere de attılar. Bir tane, bir kere daha gelseler bir tane daha gol olur demek ki. Bu mantıkla değil mi? Beşiktaşlı üzülme be.
Hapsettim diyor.
Üzülme be. Tamam gel ya. Seni Galatasaraylı yapalım. Hı?
Kalbim kırıldı.
Galatasaraylı yapalım seni. Bak gerçek söylüyorum sana. Rahat olursun. Şampiyonsun. Mayıslar bizim. <laughs>
Beşiktaş seninle ölmeye geldik.
Ya bak Beşiktaş'ın şarkılarına bak. Efkarlar, ölmekler.
Sizde her gece bir parti.
Bizde partiler, Nevizade geceleri, içmekler falanlar filanlar.
Ben takımımla iyi günde kötü günde her zaman her yerde.
Ya bırak boş ver ya. Dert çekmeye mi geldin bu dünyaya? <laughs> Eyvallah. Üzülme be. Haydi Beşiktaş.
Üzülmüyor, üzülmüyorum, kahroluyorum şu an.
<laughs> Haydi Beşiktaş. Eşim üzülmesin. Ya bak sırf sen üzülme diye şu an Beşiktaş'ı destekleyeceğim. Bu maçın altmış üçüncü dakikasından sonra Beşiktaşlıyım abi. Beni biliyorsun. Damarımı kesseler kanım siyah beyaz akar yani.
Olsun, bunu söylemen bile yeter be.
Sağ ol.
Desteklemesen de olur. Bunu söylemen yeter.
En büyük Beşiktaş. En büyük, daha büyüğünüz yok.
Değil mi?
Ya hiçbir şey söylemiyorum artık, söyleyecek hiçbir şey yok ya. Vallahi billahi bıktım ya. Abi. Vallahi billahi.
iki sıfır. Frikikten Yusuf Sarı'nın attığı golle iki sıfır önde Başakşehir. Yani şu an top Beşiktaş'ta arkadaşlar. Yani diyecek bir şeyim yok ya. Yine bu durumlara düştük. Takım hiçbir şey oynamadı gerçekten ve taraftar isyan ediyor şu anda haklı olarak. Beşiktaş'tayken top yuvarlanıyor şu anda Beşiktaş. Belliydi zaten, hiçbir şey veremiyoruz bugün, hiçbir şey yapamıyoruz. Ve şu anda da yaklaşık on beş dakika falan var. Böyle devam edecek.
Kenaro'yu sokuyor. Daha yetmiş beş olmuş Kenaro'yu sokuyor. Sokmasaydın.
Soksan olur ki oğlum.
Sokmasaydın.
Ha, böyle yersiniz. Böyle yersiniz işte. Böyle yersiniz. Sen atamıyorsan Başakşehir'e.
Kapat ya. Hiç, hiç, hiç söylenecek hiçbir şey yok yani. Mert de sağ olsun.
Böyle yersiniz.
Mert de sağ olsun. Hepsini aldı içeri.
Mükemmel gol attı ya. Harika değil, mükemmel bir gol yani. Hoca da böyle izlersin. Tamam.
İzlersen hoca.
İzlersin. yetmiş beşe kadar hiçbir değişiklik yapmadın. Kusura bakmayacaksın yani.
Abi ne güzel gol attı ya.
Mükemmel gol attı ya. Mükemmel bir gol yani.
Haydi Yusuf Sarı. Oo! Yusuf Sarı saplaması. Bugün günlerden Yusuf Sarı saplaması. Helal olsun lan çocuk.
Oğlum üzülme lan.
Helal olsun lan sana. Kolonya takviyesi de geldi. <laughs> Abi bu gol alkışlanır ama.
Ya ben biliyordum ki bak. Vurmadan önce ne dedim?
Abi müthiş vurmuş ya.
Oğlum mükemmel vurdu lan.
Galatasaray'ın da, Fenerbahçe'sinde, Beşiktaş'ın da şu golü şöyle topa frikikten vuracak topçu yok. Vuramıyor abi kim?
Talisca.
Talisca vurdu mu vurmadı. Şu şeyi soktu mu kaleye sokamadı. Gabriel Sara'sı sokabildi mi sokamadı. Beşiktaş'ın da ne bir Masuaku, Rafa Silva.
Beşiktaş'a kimse sokamaz bu arada da.
Sokamıyorlar abi. Al Yusuf Sarı izleyin.
Vallahi.
Islıklayın lan bu takımı. Islıklayın lan. Maç seçiyor. Islıklayın lan.
Ama ben bunu anlamıyorum abi. Beşiktaş değil mi abi? Oyuncu
Gol yedik.
Skorum geldi.
iki sıfır mı demiştin ya? Abi bu nedir ya? Böyle gol yiyemeyiz ya.
Şu an ben de üzüldüm.
Solskjaer de şey yapıyor. Abi ne zaman diyor ya. Ne zaman abi diyor.
Ne zaman yüzümüz gülecek abi, bu ne ya? Bu böyle gol mü yine?
Ya Yusuf Sarı'nın iki golü de çok yani imkansız goller. O köşeyi kapatamazsın yani.
Abi şu ikinci gol ne ya? Haftanın golünü attı adam bize ya. Yani şurada yani Galatasaraylı olarak dedim ki yarım saat Beşiktaş tutayım ya. Hanımım için dedim ya.
Zorlandın değil mi?
Yarım saat Beşiktaş tutayım dedim.
Belki tutmasan biz kazanacaktık ya.
La sanki ben tutmasam kazanıyordunuz. <laughs>
Ama baskımız vardı. Ama teşekkür ederim yine de destek olduğun için.
Bir şey değil. Senden bir şey isteyebilir miyim?
Beşiktaş'ı bırakma.
Artık yani Başakşehir'i tutabilir miyim? Ya bak on beş dakika bana çok fazla geldi. Kalbim sıkıştı ya valla. Yani gerçekten zor. Yani zor yani, anladın mı? Ben çok zorlandım on dakika. <laughs> on dakika çok zorlandım.
İşte ben de zorlanıyorum ama Beş
Yani Allah size sabır versin. Gerçekten harbi zor yani. Harbiden var ya. Ama çok güzel gol attı ya.
Beşiktaş sevgisi farklı. Beşiktaş olmayan
Şu takımı şu hale getiren her kimse Allah belasını versin. Başka da hiçbir şey söylemiyorum. Yeter artık. Lanet olsun ya. Artık sözün bittiği yerdeyiz, tamam mı? Ermet artık bıktık çünkü, anladın mı? Bıktık artık. Yazık. Şuraya gelen taraftara yazık.